Merhaba sevgili çocuklar. Hayat bilgisi dersimize devam ediyoruz. Çocuklar, dünyamız güneş etrafında da dönüyor. Dünya, güneş etrafındaki dönüşünü bir yılda tamamlıyor. Dünyanın güneş etrafında dönmesi sonucu mevsimler oluşuyor. Şimdi o mevsimleri tanıyalım. Mevsimler doğa annenin çocuklarıdır. Doğa annenin 4 tane çocuğu varmış. İsimleri ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bu çocuklara mevsimler diyorlarmış. Ve mevsimlerin hepsinin ayrı ayrı özellikleri varmış. Haydi gelin onları tanıyalım. Bu ilkbahar. İlkbahar en çok Mart, Nisan, Mayıs aylarını sever. İlkbaharda doğamız canlanır, çiçekler açar, her yer yemyeşil olur. İnce giysiler giymeye başlarız. Bahar yağmurları yağar ve günler uzamaya başlar. Bu yaz. Yaz en çok Haziran, Temmuz, Ağustos aylarını seviyor. Yaz mevsiminde havalar sıcak olur. Denize gireriz. Meyve ve sebze çok olur. Otlar ve çimenler kurur. İnce ve açık renkli giysiler giyeriz. Günler çok uzun olur. Bu sonbahar. Sonbahar en çok Eylül, Ekim, Kasım aylarını seviyor. Sonbahar mevsiminde havalar serinlemeye başlar. Rüzgar eser ve yağmurlar yağar. Ağaçların yaprakları sararır, kurur ve dökülür. Biliyor musunuz? Göçmen kuşlar sıcak ülkelere göç eder.
Sonbahar mevsiminde kendimizi serin havalardan koruyacak giysiler giyeriz. Ve sonbaharda günler kısalmaya başlar. Bu kış. Kış en çok Aralık, Ocak, Şubat aylarını seviyor. Kış mevsiminde havalar soğuk olur. Yağmur ve dolu yağar. Biliyor musunuz? Yüksek olan dağlarımızda ve bazı ülkelerde kar da yağar. Kış mevsiminde kalın ve koyu renkli giysiler giyeriz. Bazı hayvanlar kış mevsiminde kış uykusuna yatarlar. Kış mevsiminde günler çok kısa olur. Evet çocuklar, bu dersimizde mevsimlerin isimlerini tekrar ettik ve mevsimlerin özelliklerini öğrendik. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.